Seçim yarışını götürmesi öne çıkıyor. Ne dersiniz?
Evet, o tespit doğru tespit. Yani evet. Şu anda kamuoyunda da aslında e, iktidar bloku dışındakilerin konuştuğu ortak nokta bu. Yani İstanbul belki sembol bir kentti. Yani İstanbul'da hangi aday olursa olsun sonuçta yarıştığı isim Erdoğan olacaktı e, İmamoğlu'nun. E, diğer yerlerde de öyle. Burada sürpriz aday yok gerçekten. E, şunu da biliyoruz yani kamuoyunda özellikle İstanbul ve Ankara'da aday çıkarma noktasında Erdoğan'ın zorlandığını e, biliyoruz. Her ne kadar asıl yarışacak isim kendisi olsa da e, zorlandığını biliyoruz. Ankara açısından Turgut Altınok uzun süredir aslında dillendiriliyordu. Kendisi de istiyordu zaten. Daha önce de e, bu tür taleplerini ifade etmişti. Yani belki adaylar arasında yani farklılığı olan e, Turgut Altınok var. Altınok'un olmasının önemi şurada. O da eski bir M H P'li.
Evet.
Önemli M H P'li. Yani M H P e, hareketinde önemli isimlerden biri. E, uzun süredir Keçiören'de belediye başkanlığı yapıyor. E, bir biçimde işte tartışma noktasına baktığımızda Ankara'da Büyükşehir için Mansur Yavaş'ın da eski M H P kökenli olduğunu bildiğimiz için iki M H P kökenli bir biçimde yarışacak. Yani ben A K P cephesinden baktığımda bulabildiği en doğru ismin Turgut Altınok olduğunu söyleyebilirim Ankara için.
Yani Ankara'da Mansur Yavaş'ı zorlayabilir.
Yani şöyle, yani kuşkusuz zorlayabilir tabii. Yani tercih önemli. Keçiören Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri. E, Turgut Altınok uzun süredir bunu istiyordu. Ve aslında e, arkadaşlarımız da muhtemelen izlemişlerdir. Uzun süredir de Büyükşehir Bey, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için çalışma yapıyor zaten. Ona uygun ofislerini oluşturmuş, ona uygun kadrolarını.
Açıklama bile yapıldı bugünkü aday tanıtım toplantısından önce,
Tabii yani. Evet. Yani
Ha, Turgut Altınok e, öyle bir isim ki yani herhalde biz kendisini Keçiören Belediye Başkanı olmasından ziyade Ankara Büyükşehir Belediyesi adayı olarak tanımlıyoruz.
günler önce.
Yani kaç yıldır bu kişi zaten e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olacaktı.
tabii kaç yıldır
Kaç seçim dönemini biz böyle geçtik.
ki daha önce de oldu yani.
Melik Gökçek'le, evet Melik Gökçek'le
Büyük, Büyük,
Ta evet o yılları
arasında
Büyük Birlik Partisi döneminde de oldu
hepimize
tabii
yani.
Melik Gökçek'le tartışmaları, kavgaları.
e, şey Melik Gökçek'le arasında her zaman bir çekişme vardı vesaire.
Evet.
Hadi gelsin görelim bakalım.
Dayanamadılar, isimlere geçtiler.
Evet.
Evet.
Neymiş görsün, gelsin de bir
Yani tabii
Zaten Turgut Altınok'tan
görelim artık.
evet.
başlayacaktık zaten.
Zamanı geldi.
Yani Mansur Yavaş da bir e, önemli bir isim. En azından kamuoyunda e, Ankara'yı kazanır algısı çok güçlü. O anlamıyla e, ben tablonun sonuç itibariyle çok değişeceğine ihtimal vermiyorum. Ama A K P açısından en iddialı aday denebilir yani.
Evet.
Kendi bünyesinde.
Peki Fikret abi siz ne dersiniz?